Şuna bakın. Ne kadar da güzel bir köpek, değil mi? Peki sizce bu köpeği bir insana çevirmeye çalışsak ne gibi sonuçlar doğurur? Bu büyük bir başarıyla mı yoksa büyük bir felaketle mi sonuçlanır? Bu videoda Mihail Bulgakov'un Köpek Kalbi isimli eserinden, daha sonra ise Köpek Kalbi üzerinden insan nedir? İnsanı insan yapan şey nedir? Gibi sorulara cevap vermeye çalışacağız. Ama her şeyden önce yazardan bahsedelim. Mihail Bulgakov 15 Mayıs 1891'de Kiev'de ilahiyatçı bir baba ve öğretmen bir annenin en büyük çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Kendisinden sonra doğan 6 kardeşi daha vardır. Aleksandrov Lisesi'ni bitirdikten sonra Kiev Üniversitesi'nde tıp bitiren Mihail Bulgakov, Birinci Dünya Savaşı zamanlarında taşra hastanelerinde ve cephelerde hekimlik yapmıştır. Her ne kadar hayata tıp ile atıldıysa da daha sonradan yazarlığa geçiş yapmıştır. Bir dönem gazetecilik yaptıktan sonra 1925'te ilk önemli eseri olan Beyaz Muhafız isimli eserin ilk iki bölümünü Rusya'da dergide yayımladı. Fakat 3. bölüm hem derginin kapanmasından hem de içeriğin hükümet tarafından hoş karşılanmamasından ötürü yayımlanamadı. Ayrıca 1924'te bilim kurgu kitabı olan Ölümcül Yumurtaları yazdı ve 1925'te yayımladı. Fakat eser hükümete iftira attığı gerekçesiyle polise şikayet edildi. Tam bu dönemlerde videomuza konu olan Köpek Kalbi isimli eseri yazdı. Fakat eser sansür yedi. Bulgakov bu zamanlarda Moskova Sanat Tiyatrosu ile çalışmaya başladı. Zoya'nın Dairesi, Kızılada ve Beyaz Muhafız isimli eserinden uyarlama Turbin Günlükleri isimli oyunları sahneledi. Turbin Günlükleri kısa zamanda büyük bir şöhrete kavuşsa da çok zaman geçmeden yasaklandı. Ayrıca Zoya'nın Dairesi ve Kızılada da yasaklanmıştır. 1928'de Kaçış isimli oyunu daha sahnelenemeden yasaklanan yazar ülkeden göç etmek istedi. Ama Stalin izin vermedi. 1930'larda eserlerini yayınlaması tümden yasaklandı. Bu dönemde iki eser daha verdi. Mihail Bulgakov 10 Mart 1940'ta böbrek yetmezliğinden hayata gözlerini yumdu. Bulgakov'un hayatını anladıysak gelin şimdi Köpek Kalbi isimli eserin konusuna geçelim. Eser, Filip Filipoviç Preobrajenski isimli profesörün deney yapmak amacıyla sokaktaki yaşlı bir köpeği alıp ölmüş bir insanın er bezlerini yani testislerini ve hipofizini köpeğinkiyle değiştirmesi olayını anlatır. Ameliyat için seçtiği Şarik isimli köpek dövülmüş, hırpalanmış, ezilmiş ve ayrıca kaynar suyla yakılmıştır. Profesörün amacı hem köpeği gençleştirmek hem de insan özelliklerinin köpekte ne gibi değişimlere neden olacağını gözlemlemektir. Fakat sonuç felaket olmuştur. Şarik isimli köpeğin profesörün notlarınca ameliyattan 5 gün sonra hem yaraları iyileşmiş hem de iştahı geri gelmiştir. 6 gün sonra tüy dökülmeleri görünmüş, 7 gün sonra havlamaları insan iniltisine benzemeye başlamış ve 22 kilo alarak yaklaşık 30 kiloya ulaşmış. 9 gün sonra gülmeye başlamış, 10 günün sonunda ise küfretmeye başlamıştır. Ocağın 7'sinde yani 15 gün sonra ise pek çok kelimeyi daha telaffuz etmeye başlamıştır.
Fark edebileceğiniz üzere köpek yavaş yavaş insan gibi davranmaya başlıyor. Köpeğimiz, ki bundan sonra ona köpek diyebilirsek, bu saniyeden sonra insan olma sürecini iyice hızlandırır. Cinsel bölgelerinde erkeklik oluşumu gözlenir. Sigara kullanmaya başlar. Normal şekilde sohbetlere katılır. Kendi başına giyinebilir ve daha pek çok insanın yapabildiği şeyleri yapabilmeye başlar. İlerlemeler korkunçtur. Ama profesör bu başarı karşısında gururludur. Notlarında bile bazı kısımları heyecanla yazmıştır. Şarik isimli köpek artık bir insandır. Ama asıl felaket buradan sonra başlar. Şarik, köpek olduğu zamanlarda alt tabakadan olduğu sokaklarda gezdiğinden ötürü insan olma sürecinde kullandığı kelimeler ve kurduğu sohbetler hep köpekken sokaklarda duyduğu kelimelerdir. Küfürler ve hakaretler. Ayrıca davranışları da bu sokaktaki insanlara benzer. Sık sık Filip Filipoviç ve yardımcıları ile tartışmaya başlar. Kendisinin de bir birey olduğunu, 7 odalı evlerinden pay alma hakkı olduğunu ve bir vatandaş belgesi çıkarması gerektiğini Filip Filipoviç'e ve yardımcılarına anlatır. Peki, az önce Şarik'in sokaktaki insanların ağızlarını taklit ettiğini söylemiştik. Fakat bu kendini birey olarak kabul etme ve hakları isteme fikri aklına nereden kazınmıştır? İşte burada karşımıza bir karakter daha çıkıyor. Şivonder, Filip Filipoviç'in oturduğu apartmanın yöneticisidir. Kendisi dönemin Rusya hükümetinin küçük bir yansımasıdır. Nitekim Şivonder, Filip Filipoviç'in fazla odaya sahip olma avantajını elinden almaya çalışırken, yani onu herkesle eşit hale getirmeye çalışırken, bir yandan da yeni insan olmuş Şarik karakterini kullanarak profesöre baskı yapmaya uğraşır. Yani onu vatandaşlık alması için ikna etmeye çalışır. Profesörün evinden kendisi için pay alması konusunda onu teşvik etmek ve daha sonraları yapacağı üzere onu temizlik işleri yöneticisi yapmak, hepsi onun ideolojik fikrinin bir ürünüdür. Şivonder karakterinin dönemin devletinin bir yansıması olduğundan bahsetmişken, gelin dönemin Rusya'sında neler olmuş ona bir bakalım. Monarşi ile yönetilen ve Çarlık sisteminin hakim olduğu Rusya'da fakir olan halk zorluklar çekiyordu. Fabrika işçileri zor koşullarda çalışıyor, köylüler ise geçimlerini zor sağlıyordu. Bu duruma fazla dayanamayan halkta hoşnutsuzluklar baş gösteriyordu. Ortamı rahatlatmak zorunda olan Çar II. Nikolay çeşitli reformlara imza attı. İlk önce bir Duma, yani meclis kuruldu. Temel Haklar Bildirgesi ile söz, basın ve toplantı özgürlükleri kısmen tanındı. Kurulan meclis için seçilme hakkı tanındı. Fakat kurulan seçim sistemi çoğunlukla soylular ve zenginlerin lehineydi. Ve son olarak işçi sınıfının çalışma saatine çeşitli sınırlamalar getirildi. Fakat halk için bu yeterli olmadı. Özellikle daha sonraları başlayan Birinci Dünya Savaşı sonucunda halk daha da kötü duruma düşmüş, büyük kayıplar verilmişti. Tüm bu olanlar 1917 yılında Şubat Devrimi adı verilen devrime neden oldu.
Aslında Şubat Devrimi 8 Mart'ta gerçekleşmiştir. Fakat o dönem kullanılan takvimde Şubat ayı olduğundan tarihe Şubat Devrimi adıyla geçmiştir. Açlıktan, kıtlıktan sıkılan halk 23 Şubat günü eylemlere başladı. Çar II. Nikolay bu gösterileri durdurmak amacıyla polislerine gösterileri bastırma emri verdi. Verilen emir doğrultusunda 26 Şubat tarihinde göstericilere ateş açılmasıyla birlikte pek çok sivil hayatını kaybetti. Fakat gösteriler durmadı. Üstelik bazı erler de birliklerini terk edip gösterilere katıldı. 27 Şubat günü 2. Nikolay gösterileri bastırması için birliklerini gönderdi. Fakat ordudaki erlerin de komutanlarını vurup isyana katılmasıyla birlikte isyan iyice kontrol edilemez bir hal aldı. İsyanı durduramayacağını anlayan Çar II. Nikolay başkentten kaçmak zorunda kaldı. Böylece Şubat Devrimi adıyla tarihe kazınan devrim başarıyla sonuçlandı. İsyanın ardından Duma Başkanı olan Rodzianko 12 milletvekiliyle birlikte geçici bir hükümet kurdu. İşler ne kadar güzel ilerliyor gibi gözükse de yeni kurulan hükümet bir çözüm değil, daha büyük bir sorun oldu. Ekonomi daha da kötüleşti ve halk daha da büyük bir açlıkla sınanmaya başladı. Bu da yeniden isyan ateşlerini yakıyordu. Bu dönemlerde İsviçre'de bulunan Lenin, Alman hükümetiyle görüşerek Rusya'ya gidişi konusunda yardım istedi. Lenin'in Rusya'ya gidişinin Doğu cephesindeki karışıklığı önleyebileceğini düşünen Alman hükümeti, Lenin'in Rusya'ya dönmesine yardımcı oldu. Başkente dönen Lenin, Stalin ile birlikte başkentte mitingler düzenledi ve yeni hükümetin halka yardım edemeyeceğini ve çözüm olamayacağını anlattı. Dönemde yaşanan karmaşıklıkları lehine kullanan Lenin, Bolşevikler adına daha fazla miting düzenleyerek ülkede grevlere sebep oldu. Düzenlenen gösterileri engellemek amacıyla hükümet, Lenin ve diğer bazı önderler hakkında tutuklama emri çıkarttı. Bunun üzerine Lenin Finlandiya'ya gitmek zorunda kaldı. Fakat Finlandiya'dan bile partiyi yönlendirmeye devam ediyordu. Geçen zamanda daha da zayıflayan ve isyanlarla uğraşan hükümet dayanamayacak noktaya geldi. Devrim için her şeyin hazır olduğunu gören Lenin, gizli yollarla başkente dönerek isyanı 22 Ekim günü başlattı. 25 Ekim günü Lenin'in yayınladığı bildirge ile Rusya resmen Bolşeviklerin eline geçmişti. Fakat sorun burada da bitmiyordu. Yeni kurulan hükümet 4 yıl kadar iç savaş ile boğuştu. Lenin, iç savaşın bitmesinden sonra hemen harekete geçti. Ülkede ekonomi darmadağın olmuştu. Lenin, ilk iş olarak tam sosyalist tavırdan taviz vererek, Lenin'e göre bu planlı bir geri çekilmeydi, NEP yani yeni ekonomi politikasını yayınladı. Politikaya göre köylüler kendi ürünlerini pazarlarda satabilecek, küçük özel işletmelere izin verilecek fakat büyük sanayi ve bankalar devlette kalacaktı. Bu yenilik işçiye ve köylüye bir nebze olsun ekonomik olarak nefes aldırdı. Devrim sonrası fabrika komitelerinde ve sendikalarda işçilerin üretimde söz sahibi olması sağlanacaktı. Ama bu plan pratikte partilerin denetime geçmesiyle birlikte bozuldu. Siyasi olarak ise işçi sınıfı egemen sınıf ilan edildi. Sovyet anayasalarında işçiler ve köylüler devletin temeli kabul edildi. Burjuvaların hakları ise işçi sınıfıyla aynı seviyeye getirildi.
Teoride işçi sınıfı artık ayrıcalıklıydı. Fakat pratikte kararları yine Bolşevik Parti veriyordu. Her ne kadar tüm bunlar güzel gözükse de ve işte işçi kesime ve köylüye destek veriyorlar dedirse de bunların birçoğu sadece teoride kaldı. Ne kadar kontrol işçi sınıfınınmış gibi gözükse de kontrol yine Bolşevik Parti'nin elindeydi. Yani Bolşevik Parti sadece sloganlar vererek bu kesimi havaya sokuyor fakat yine de onları kendisi kontrol ediyordu. İşçi sınıfı sadece kağıt üzerinde kontrol sahibiydi. Bu müthiş planlanmış bir aldatmacaydı. Yaşanan bu olaylarla kitap arasındaki benzerliği fark ettiniz mi? Nasıl Bolşevik Parti işçi kesimi sloganlarla donatıp kendi ideolojilerini halk içinde yaygınlaştırıp kendi otoritesini güçlendiriyorsa, Shvonder de Şarik'i aynı sebep için kullanıyordu. Shvonder, apartman başkanı olarak apartmandaki burjuvalara ve profesöre üstünlük kurmaya çalışıyordu. Bunun için de Şarik'e, hatta yeni ismiyle Şarikov'a herkes eşittir tarzında sloganları vererek profesör üstünde baskı kurmaya uğraşıyordu. Ve bir diğer dikkate alınması gereken husus, Şarikov'un hala insanlık işine tam ısınamamış olmasıydı. Nitekim Şarikov hala kedileri kovalıyor, insanları ısırıyor ve sinirini bozan şeylere saldırıyordu. Bu da ezilmiş işçi sınıfı olmaktan çıkan ve artık yeni sosyalist insan olarak adlandırılan kesimin hala eski izlerini ve cahilliğini taşıdığını simgeliyordu. İnsanı insan yapan nedir? Konuşması mı? Eylemleri mi? Yoksa fikirleri mi? Şarik isimli köpeğin gerçekten insan olması önündeki engel nedir? Ya da böyle bir engel var mıdır? Gelin cevapları arayalım. Bu soruya basit bir cevap vermek için işte şeklimiz belli insanız gibi cevaplar verebilirsiniz. Ve bu sorudan basitçe kurtulmaya çalışabilirsiniz. Fakat sadece şeklimiz bizi insan kılamaz. Nitekim hayvanları bile geçip insan formunda robotlar üretildiğini görüyoruz. Fakat üretilen bu robotların insan olmadıklarının da bilincindeyiz. Demek ki sadece fiziksel formumuz bizi insan kılamaz. Bir ikinci cevap belki konuşmamız olabilir. Fakat aynı birinci örnekteki gibi konuşan robotlar üretebiliyoruz. Hatta robotlardan önce sesimizi ve konuşmamızı taklit eden veya Şarik karakteri gibi konuşan bir hayvan çıksaydı da ona insan demeyecektik. O halde konuşmamız bizi diğer şeylerden ayırarak insan yapan ana etken olamaz. Belki de bu soruya cevabımız duygularımız olabilir. Fakat ekrandaki yazıdan da ve ayrıca internetteki daha pek çok makaleye göre de hayvanlar da duygulara sahip. Acaba ileride robotlar da duygu üretebilir mi kısmına girmeyeceğim. Fakat Detroit Become Human isimli oyun tam da bu konuyu işliyor. Zaten bir şeyleri anlamak, öğrenmek gibi daha basit cevapları olan şeylere değinmeyeceğim. Bunlar fazlasıyla absürt olurdu. Gelin bunun yerine Aristoteles ve Max Scheler insanı nasıl tanımlıyor ona bir bakalım.
Aristoteles'e göre insan politik bir varlıktır. İnsanları hayvanlardan ve diğer canlılardan ayıran şey onun toplumsal bir varlık olmasıdır. Aristo'ya göre insanın politik bir varlık olabilmesi için yalnızca ona konuşma yeteneği ve akıl verilmiştir. İnsan konuşması sayesinde toplumsal bir varlık olabilmiştir. Şimdi diyeceksiniz ki az önce konuşmanın insanı ayıran bir şey olamayacağını söylemiştik. Bu doğru. Fakat Aristo konuşmanın üzerine bir de aklı eklemiştir. Yani örneğin papağanlar da insanın konuşmasını taklit edebilir. Fakat adı üzerinde sadece taklit etmiş olur. Sıfırdan bir düşünceyi dil ile anlatıyor olmaz. Köpek kalbindeki Şarikov da buna bir örnek. Kitaptaki Şarik, insan formuna büründükten sonra ağzından çıkan kelimeler onun köpekken sokaklarda duyduğu kelimelerdi. Slogan olarak attığı şeyler bile Shvonder'in ona dayattığı ideolojisinin bir parçasıydı. Aristo, hayvanların da bir takım duygularını sesler aracılığıyla dile getirebildiğini, fakat insanın kullandığı dilin yararlıyı ve zararlıyı, doğruyu ve yanlışı ifade etmeye yaradığını da ekler. Yani kısacası Aristo'ya göre insanı diğer canlılardan ayıran şey, dili ve aklı sayesinde toplumsal bir varlık olabilmesidir. Kant, insanı büyük ölçüde akıl ve rasyonel yasaya uygun irade üzerinden tanımlıyordu. Fakat Max Scheler, Kant'ın insanı eksik tanımladığını, insanın sadece akılla değil, sezgilerle de değerleri algıladığını ekliyordu. Max Scheler'e göre insan, sadece biyolojik bir varlık değil, aynı zamanda ruhsal ve manevi bir varlıktı da. Yani insanı diğer canlılardan ayıran şey, onun dini, milli ve daha pek çok farklı değere de sahip olmasıydı. Köpek kalbindeki Şarikov karakterinin bir değer anlayışı yoktur. Daha önceden de dediğimiz gibi onun sosyalist tavırları Shvonder'in ideolojisinin Şarikov üzerindeki yansımasıdır. Yani bu ideolojiyi Şarikov benimsememişti. Özetle Aristoteles'ten ve Max Scheler'den ne elde etmiş olduk? İnsanı diğer canlılardan ayıran asıl şey, onun akıl ve dil sayesinde toplumsal bir varlık olması ve değerlere sahip olmasıydı. Bu da Şarik karakterinin insan olamayacak olmasının en büyük kanıtıydı. Bu arada kitabın sonunda ne oldu dersiniz? Şarikov karakterinin artan ve kabalaşan hareketlerinden dolayı bir gece profesör onu yakalatır ve ameliyat odasına aldırır. Uzun süreli boğuşmalardan sonra derin bir sessizlik hakim olur. Çarpışmadan 10 gün sonra kapı çaldı. Gelen polis ve müfettişti. Profesöre dairesi için arama emri olduğunu ve buna bağlı olarak tutuklama emri geldiğini belirtti. Profesör nedenini sordu. Adam yanağını kaşıdı ve evrak çantasından çıkardığı kağıdı okumaya başladı. Preobrajenski, Bormental, Zinaida Bunina ve Darya Ivanova, Moskova Hayvan Kombinasyonu Temizleme Alt Birimi Yöneticisi Poligraf Poligrafovich Şarikov'u öldürmekle suçlanmaktadırlar.
Zina'nın hıçkırıkları adamın kelimelerini yuttu. Kalabalıkta bir hareketlenme oldu. "Hiçbir şey anlamıyorum," dedi Filip Filipoviç kral gibi omzunu silkerek. "Hangi Şarikov'dan söz ediyorsunuz?" "Aa, pardon. Köpeğimden sanırım. Hani şu ameliyat ettiğin." "Affedersiniz profesör. Köpekten değil. O sırada insan olandan söz ediyoruz. Mesele de bu zaten." "Yani konuşuyordu diye mi? Ama bu bir insan olduğu manasına gelmez ki." "Neyse. Önemi de yok zaten. Şarik yaşıyor. Kimsenin onu öldürdüğü yok." Doktor Bormental bıyık altından gülerek çıktı. Geri dönüp ıslık çaldığında çalışma odası kapısının ardından acayip cinste bir köpek fırladı. Bazı yerleri tüysüzdü. Bazı yerlerinde ise tüyler çıkmıştı. Eğitimli sirk hayvanı gibi arka patileri üstünde yürüyerek çıkmış, ardından dört ayak üstüne inmiş ve etrafı kolaçan etmişti.